Bu karakterin adı Testere, Hitler'in katil köpeği. Almanya'nın 1933 ile 1945 yılları arasında doğan bir cellat. Ki bu testerenin tekrar doğuşu nasıl geldi anlatayım. Testere kıyamet öncesi topraktan tekrar dirildi. Testeresiyle birlikte bu zalim Nazi kanın geldiğini biliyor, intikam arzusuyla şehri kana boyayacağını sanıyor. Düşmanları çoktu. Testerenin Testere Hitler'e çalışan bir avcı, bir katliamcı. Testere Hitler'den emir alan bir karanlık savaşçı. Testerenin bir vicdanı yok, duyguları ise hiç yok. Öldürmeye programlanmış bir makine.